Gerginim. Yani boynum çok gergin.
Tamam. Tamam, şimdi onu yavaşça bırakacağım.
Kopacakmış gibi.
Ne hissediyorsun?
Hmm, Kafam tamamen arkamda.
Tamam. Ben çekiyorum. Şimdi bırakıyorum. Hı. Tamam. Ağrı ne alemde? Geçti mi?
Ağrım yok. Sadece şey var.
Tamam.
Kafam çok gerildi. Yani
Tamam. Onu şimdi ben düzelteceğim.
anlatabildim mi demek istediğimi?
Tamam. Hı hı.
Onun hafif bir şeyi var. Yorgun gibi sanki kafam.
Tamam. Şimdi ayağa kalk.
Gözlerimi kapatayım açayım.
Aç aç.
<laughs> Ay çok zor.
Tamam. Şimdi şöyle.
Boynum kopuyor sandım bir an.
Hı. Şimdi gözler kapat. Tamam mısın? Kendini bana bırak, tamam mı? Çok güzel. Süper. Şu an çok iyi. Çok iyi.
Kendimi ne gibi hissettiğimi söyleyebilir miyim?
Söyle.
Kukla. İple bağlarlar ya.
Oynatıyor. Seni mi oynatıyorum?
Yani böyle bedenini hareket ettirirsiniz ya, o gibi sanki <laughs> başkası hareket ettiriyor. Kollarıma bir şey mi yapıyorsunuz?
Hı.
<laughs> Bu çok kötü.
Tamam. Yavaşça kaldıracağız onları. Bak.
Hakikaten kendimi kukla gibi hissettim. Düşme riskin var mı?
Yok yok, ben tutarım.
İndiriyorsunuz kolları.
Yavaş yavaş.
Benim elimde olmadığı için.
Hı?
Benim elimde olan bir şey olmadığı için.
Evet. Çok iyi.
<laughs>
Birazdan salsa yaptıracaktayım sana.
Hop, kapatalım yavaş yavaş. Birazcık seni kalay dün çok oynadın ya. Şimdi tamam.
İnsanın vücuduna hakim olamaması çok kötüymüş. <laughs>
Aynı benim tepkilerimde ya.
Ay bu çok sinirli şey.
Tamam.
Şey gibi kendim değilmişim gibi.
Diloş yeter hadi.